Hatta şu yoğurt.
Fatoş, bunları YouTube'a atarım, izlersin oradan şekerim.
He?
Bu YouTube sitesi var ya.
He.
Oraya atarım, izlersin.
Tamam peki. Bu mu var? Bütün aile <laughs> YouTube'a. Hepinize reklam yapıyor yani orada.
<laughs> Sizi artist yapacağım arkadaşlar.
Bir görsen neler neler var. Şey, anne, bizim bulaşık yıkadığım şey nerede?
Ne? Tarafa bak. Şimdi bulaşığı bırak.
E böyle mi kalsın?
Oo, koca adam.
Bundan geçirelim ya.
<laughs>
Ya oğlum bırak o işi.
İzgür. Yaren'i bir öp, kamerayı alayım. Git bakayım.
Öp. Uhu.
Dudaktan öp oğlum.
Böyle yakala.
Burada.
Bir daha öp, bir daha öp kızım, bir daha öp.
Öp bakayım bir daha.
Bir daha öp.
<laughs>
Kaçıyor he. Kaçtı mı? Kaçtı. Gel bakayım hele. Gel gel.
Hoppa. Dayız. Yaren. Yaren. Oy. Ne oluyor kız?
Kim o? Yaren, Yaren.
Beyazlarını koparıyor.
Yaren.
Kopar da çoğal.
Ay yerim ben Yaren'i.
Evet. E, ihtiyarladığı belli olsun.
<laughs>
Kızlar bakmasın.
Şimdi bir bile dursun.
Oldu canım.
Domates salata.
Evden bir şey aldınız mı peynir? Şu küçük tokalardan vereyim mi
Al.
He?
sana takacak mısın?
Songül ne kadar domates alayım?
Üç kilo domates al.
Üç.
Yok yok daha neler.
Ha başka?
Çok. İki al baba
Songül bu.
Kola aldınız mı?
sen, iki iki.
O zaman iki domates, bir kilo salata al.
Başka?
Başka ekmek aldık, aldık.
He?
Ekmek.
Tamam.
Tamam, başka yok.